Daha çok iş, daha çok aş ve daha çok fabrika dilekleriyle bugün burayı ziyaret ettik. Ben 31 Mart Türkoğlu Belediye seçimlerinde AK Parti Belediye Başkan Adayı Osman Okumuş. İki dönem Beyoğlu Belediye Başkanlığı ve 2014-2019 yıllarında Türkoğlu Belediye Başkanlığı'nı şu anda devam ettiriyorum. İnşallah 31 Mart'ta seçimlerde AK Parti'mizden adayım. Bu vesileyle de sizleri ziyarete geldim. Allah işlerinizi kolay etsin. Değerli arkadaşlar, her seçim önemlidir Türkiye'miz açısından. Bu yerel seçimler ama sonuçta yerel seçimler de Türkiye'yi yöneten iktidarları etkiliyor. 2001'de kurulan ve Türkiye'yi Avrupa seviyesine çıkaran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la beraber yol arkadaşlığı yapıyoruz. Bazen söylüyorlar ya yerel seçimin genel seçimle ne alakası var? Bu işte belediye başkanlığı seçimi falan diye. Ama 2014'te AK Parti'mizin aldığı oy oranını inşallah daha yukarıya çekmek için elimizden gelen çalışmayı hep beraber yapmamız gerekiyor. Tabii sadece AK Parti değil, çatı olarak Cumhurbaşkanı ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile bir gönül ittifakı oluştu. Bunun adı da Cumhur İttifakı. İnşallah Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Partili kardeşlerimizle beraber güzel bir seçim çalışması yapıp 31 Mart'ta Türkoğlu'nda belediye başkanlığını iyi bir oy oranıyla kazanmak istiyoruz. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyorum. Özellikle son 5 yıl içerisinde Türkoğlu'na çok güzel çalışmalar yaptık. Biliyorsunuz 2014'te Büyükşehir Yasası ile beraber köylerimiz de mahalle oldu ve 44 tane şu anda mahallemiz var. Narlı Ovası, Nurdağ, Düziçi Bahçe sınırı ve Kahramanmaraş Aksu arası şu anda Türkoğlu Belediyesi sınırları içerisinde. Türkoğlu merkez olsun, mahallelerimiz olsun 5 yıllık süreç içerisinde yaklaşık 3 milyon metrekareye yakın yol çalışmamız oldu. Çok az eksiklerimiz kaldı. Önümüzdeki 5 yıllık süreç içerisinde bunları tamamlayacağız. Sadece yolla ilgili değil, 500 dönüme yakın Türkoğlu merkezde park çalışmamız oldu. 120 dönümlük Dervişpaşa Parkı, 23 Nisan Parkı'nı baştan sona yeniledik. Aydınlı Parkı, at çiftliği ve okçuluk eğitim tesisleri ve birçok irili ufaklı parklara hizmet ettik. Türkoğlu'nun sıkıntısı şuydu. Kahramanmaraş'a yakın, bundan dolayı da hizmet gelmiyor anlayışı vardı. Biz 2014'te geldiğimizde Kahramanmaraş'a yakınız, bunu da avantaja dönüştürmemiz lazım diye Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatih Mehmet Erkoç'la beraber, milletvekillerimizle beraber, il başkanımızla beraber güzel çalışmalara imza attık.
Kahramanmaraş'ta 4 tane büyük saha var. Türkoğlu'nda da 4 tane FIFA kriterlerinde. İkisi doğal çimli, ikisi de suni çimli. 69'a 105, 1000 kişilik tribünleri olan futbol sahaları yaptık. Kılılı mahallemizde, Beyoğlu mahallemizde, Şekeroba mahallemizde ve Türkoğlu mahallemizde olmak üzere. Bununla da yetinmedik. Yanına 3 tane yüzme havuzu, aqua parklı, yarı olimpik yüzme havuzları yaptık. Türkoğlu merkezde özellikle bir meydan çalışmamız oldu. Biliyorsunuz şehirler meydanlarıyla anılır. Avrupa'ya, dünyanın hangi şehrine giderseniz gidin, kentin ortasında bir meydan ve etrafında da şehir kümeleri oluştu. Tabii meydanı oluştururken bir tarla, bir arsa yoktu. İş yerleri, belediye binası, kaymakamlık lojmanı, adliye lojmanları vardı. Yaklaşık 100'e yakın iş yeri, Kaymakam Bey'in lojmanı, adliye lojmanı, belediye binasını kentsel dönüşümle yıktık. Yerine şu anda yaklaşık 25 dönüm alana Türkoğlu'nun kalbi olan bir meydan yaptık. Saat kulesiyle, fıskiyeleriyle ve meydan kıraathaneleriyle, çaylarımız da ücretsiz. İnşallah güzel de bir kütüphane yapacağız bu dönem içerisinde. Orayı daha da genişleteceğiz bu önümüzdeki dönemde. Hükümet konağımız iki aya kadar yeni yerine taşınıyor. Hükümet konağı da yıkıldığı takdirde burayı da meydana katacağız. Altına otopark yapıyoruz. Üstünde Selçuklu mimarisinde güzel bir cami ve bir tarihi Türkoğlu evi. Bu tarihi Türkoğlu evinin içerisinde Türkoğlu'ndaki tarihi eşyalar, işte kütüphane ve kıraathane olacak. Ve bu meydana bağlanan yaklaşık gidiş geliş 5 kilometre olan, biliyorsunuz Türkoğlu olanlar bilir, çok harika İmalı Deresi rekreasyon çalışmamız oldu. Burası suların pis aktığı, işte ıslahların yapılmadığı, at çiftliğiyle meydan arasında bir tane köprünün olmadığı bir yerdi. Ama şu an 8 tane köprü yaptık. Dere ıslahını bitirdik. Modern bisiklet yolları, yürüyüş alanları, yaşam alanları oluşturduk. Amacımız Türkoğlu'na gelen işçilerin, memurların Türkoğlu'nda oturmalarını sağlamak. Bu oturmalarında da engel olan bu sosyal yaşam alanlarını bu geçtiğimiz 5 yıllık süreç içerisinde oluşturduk. Yaklaşık %99'u doğalgaza kavuşturduk ve 2014'te 3 tane müteahhit vardı. Şu anda 20'nin üzerinde Türkoğlu'nda konut yapan müteahhit var. TOKİ ile çalışmaları yaparak 200'e yakında daire yaptırdık. Yani doğalgazlı 3+1, 2+1, 4+1 modern evler şu anda Türkoğlu'na hizmet ediyor. Tabii yeni belediyecilik jenerasyonunda değerli arkadaşlar sadece şehircilik, belediyecilik, kanalizasyon, içme suyu, yol, parklar değil. İnsanımızın refah ve ferah seviyesini de yükseltmemiz lazım. Bunun için belediyemizde fen işlerinde iş adamlarımızın yapacağı yatırımlar noktasında adeta onlara her türlü ilgiyi gösteriyoruz. Ruhsat çalışmalarında en kısa, en kolay yolu onlara gösteriyoruz. Çünkü bu yatırımlar sonuçta burada işsizliğin azalmasına neden oluyor.
Organize sanayi sitemizde şu anda 10'a yakın fabrikamızda yavaş yavaş faaliyete geçiyor. Toplamda 29 tane fabrika olacak. Yeni dönemde Hacı Bebek ve Çobantepe arasına gıda organize sanayi ve metal organize sanayi çalışmaları devam ediyor. İnşallah orada da yaklaşık 50-100 tane irili ufaklı fabrikalarımız olacak. Küçük sanayi sitesi çalışmaları devam ediyor. Türkoğlu Lojistik Merkezi bitti. İnşallah faaliyete geçmesi için uğraşıyoruz. 5000 kişilik cezaevi faaliyete geçti. Şu anda 400 civarında memuru var orada. 2500 civarında da mahkum var. 1-2 aya kadar 5000 mahkum ve 1500 civarında da burada personel olacak. Bunların dönüşü nedir arkadaşlar? 10.000'in üzerinde işçi ve memur Türkoğlu'nda istihdam ediliyor. Bu demektir ki 10.000'e yakın daire alınacak. 10.000'e yakın nüfus artışı olacak ve bunların maaşları da Türkoğlu'ndaki esnaf arkadaşların ceplerine girecek. Lokantalarımız, kafelerimiz, ticarethanelerimiz, dolmuşçularımız da bunlardan kazanacak. Biraz önce Kadıoğlu çiftliğini gezdik. Bizim desteklerimizle beraber 600 dönüm civarında şu an Kumluca'da, Erdemli'de, Silifke'de olan seralar artık burada. Domates, salatalık, biber gibi sebzeler artık Türkoğlu'nda üretiliyor. Gerek tarım ve hayvancılık alanında olsun, gerekse de sanayi alanında olsun Türkoğlu önümüzdeki 5 yıllık süreç içerisinde Türkiye'ye örnek marka bir ilçe yapmayı düşünüyoruz. Amacımız Dulkadiroğlu ve 12 Şubat ilçeleri gibi Türkoğlu da Kahramanmaraş'a bitişik 3. metropol ilçe olsun diye temenni ediyoruz ve bunun mücadelesini veriyoruz. 5 yıllık süreç içerisinde devlet yatırımları, yani kamu yatırımları, belediye ve büyükşehir yatırımlarıyla beraber 1 katrilyon civarında Türkoğlu ilçesi sınırları içerisinde yatırım yapılmış. Gördüğünüz bu Türkoğlu Ovası Nurdağı'na kadar Büyük Kılavuzlu projesi içerisinde Kılavuzlu kanalı bitti. Şimdi şebeke çalışmaları devam ediyor. Bittiğinde yılda 2 ürün, 3 ürün de tarım ürünlerinden alacağız inşallah. Yani gerek spor tesisleri, gerek parklar ve gerekse de sanayi alanı çalışmaları bu süre içerisinde son hızla gidecek. Şu anda son 5 yıllık çalışmalar neticesinde Türkoğlu'ndan Kahramanmaraş'a göç durdu. Şu anda Kahramanmaraş'tan Türkoğlu'na doğru göç var. Nüfusu en hızlı artan 11 ilçe içerisinde 12 Şubat ve Türkoğlu ilçeleri. İşsizlik hemen hemen yok diyecek kadar az ama bu son 6-7 aylık süreci çıktığımız zaman inşallah bunlar da kısa sürede bu ekonomik anlamda düzelmeler olur. Yeni yatırımlarla beraber Türkoğlu'ndaki gençlerimize de inşallah iş imkanları sağlarız. Bir belediye başkanı sadece belediyecilik faaliyetleri değil, gönül belediyeciliğinin de içerisinde olması lazım. Halkımızı, çocuklarımızı, gençlerimizi kucaklamamız lazım. Dünya markası Avasım Festivali'ni 2 yıl burada düzenledik. İnşallah bu dönemde yapacağız. 23 ülkeden 1000 sporcunun katılımıyla Avasım Dünya Türk Oyunları Festivali'ni 3 gün boyunca Türkoğlu'nda düzenledik. Akşamları konserler, gündüzleri bizim atasporu olduğu olan işte şanlı tarihimizin ürünleri olan ata binicilik, gökbörü, cirit gibi 23 ülkeden gelen sporcularla beraber yarışma düzenledik. Bunun amacı şu, Avasım Festivali ile Türkoğlu'nu Türkiye'de ve dünyada marka haline getirmek. İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde tekrar yapacağız. Üçüncüsünü yapacağız. Yani çocuklarımızın doğumunda işte bebek setleri, erkek olan çocuklarımızın 13 yıldır sünnet edilmesi, işte nikah cüzdanlarıyla beraber fidan dikilmesi gibi, yani doğumdan cenazeye kadar, ölüme kadar bütün işlerde belediyemiz ve Büyükşehir Belediyemiz var. Sizlerin bu güzel gününde, hayırlı cuma günü vakitlerinizi aldık. 31 Mart'ta Türkoğlu'nda oturan, Türkoğlu sınırları içerisinde yaşayan, Maraş'ta oturup Türkoğlu'nda akrabası olan kardeşlerimizin oylarına talibiz. İnşallah sizlerin de desteklerini bekliyoruz. Ali abi gibi, Sefa abi gibi yatırımcıların sayısının daha fazla da artmasını istiyoruz. Allah kolaylıklar versin. Beni dinlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.